Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kitty Chapter 2 oynuyoruz. Aynen. Direkt başladık mı, ne oldu? Hadi bakalım kardeşlerim. Şu anda 12 dakikalık bir süremiz var ve buradan kaçmak zorundayız. Bismillah ile gidiyoruz. Umarım şelalede gönderilmeyiz. Ama biz kavrarız ve bu işi de bitiririz kardeşim benim. Söyleyeyim. Aa ana direkt zaten üzerine koymuşlar. Al onu al. Gel bana gel. Evet, hemen buradan kaçalım arkadaşlar. Şöyle bir katlarımıza çıkalım. Üçgenlerimizi bulalım. Makasımızı alacağız. Her şeyimizi alacağız. Buradan gideceğiz ve burada yok. Hadi bakalım. Burada da yok. Kareyi bulmak zorundayız. Beni takip et lan faresi. Gel canım. Gel. Bakalım burada var mı? Hayır, burada da yok. Buradan zaten 3 kere açacağız Allah. Hadi bakalım. Yok, burada da yok ya. Ulan her zaman olan yerler aynı Piggy'deki gibi ama chapter. Ben Kitty'yi daha önce oynamamıştım. Yani Chapter 1 oynamamıştım arkadaşlar ama Chapter 2 Chapter 1'a göre daha da uzunmuş. Vallahi iyi mi kötü mü bilmiyorum ama selamünaleyküm. Lan sakin kardeşim benim. Aa buldun, harikasın, tamam diğeri. Mavi kareyi bulmak zorundayız. Ya küçük küçük küçük. Ya küçük küçük küçük. Gel aslanım gel. Gel. Ha, buradan geçersen. Aha! Tamam dur, sakin ol. Ulan troll yaptı. Player olunca böyle acayip acayip işler peşinde koşuyor bu ya. Tamam ben buldum kareyi. Pisi pisi gözünü seveyim. Arkada açık bir şey mi gördün? Ne yaptın gözünü seveyim? 2 dakika bırak beni ya. Lan hala geliyor. Harbiden şu anda şüphe duymaya başladım. Ha, buradan da geçersen görüşürüz. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. İşte kapımızı açtık. Pembe anahtarımızı da aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Beyaz fare ne iş ya? Gözünü seveyim. Seni çamaşır suyuna falan mı bandırdılar? Ne yaptılar? Uyuttunuz mu lan bunu? Salak. <laughs> Hadi gidelim abi. Tamam tamam açtım kardeşim, açtım, dur. 2 dakika dur. Selamünaleyküm. Buraya da geldik. Hey! Burada bir şey almak zorundayım. Lan oğlum hoş. Tamam al sana anahtar bırakıyorum. Al senin olsun tamam lan. Ulan ne kadar şey çıktı, kinci çıktı ya. Yürü git lan. Ha, kapı da açabiliyormuş. Namusuna bak beyler. Yalnız adam bir de albino monkey var görüyorsunuz. Bu da albino fare galiba. Albino mouse. Girmeyin oraya, girmeyin. Makas yok ki zaten. Boşuna giriyorsunuz. Makas yok abi, boş verin orayı hadi. Çamaşır suyu git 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 oğlum ya, yakalayacak bizi Kitty. Harbiden bak Allah cezanı vermesin. Rengi bezi attı galiba bunun. Abi efsane, yemin ederim. Aa burası da. Tamam oğlum dur, artiste bak. Allah Allah, gel dedik de bu kadar da sevdalı ol demedik. Git buradan. Bak bunu niye bırakıyorsunuz? En azından birimiz yakalanırsa kurtarmak için çok gerekli bir şey ve bunu ortalıkta bırakıyorsunuz. Yazıktır günahtır yemin ederim ya. Yapmayın böyle şeyler abi. Harbiden bak bu kadar mı insan şey oldunuz, düşman oldunuz ya? Sarı anahtar gerekiyor onun için, yok ki. Gri anahtar getir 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 Efe getir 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 kardeşim, getir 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 getir. Çipi yerleştir oraya. Batu yerleştir. Harikası kardeşim, burası bitti. Abi getir o gri anahtarı. Gri anahtarla hala işimiz var. Oğlum yine mi uyuttunuz onu? Abi yazıktır günahtır yemin ederim, hep aynı şeyi neden yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar bilginiz olsun. Bugün saat canlı yayınım saat 3'te. Yaklaşık olarak 750 Robux dağıtabilirim. Hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmında link olacak. Yorumları da sabitleyeceğim. Lan oğlum aşağıdakiler hop. Pişt. Gri anahtar kimde gri? Kedi de aşağıda kovalıyor. Yemin ederim bunlar var ya bir şey yapamayacak ya. Lan gri anahtarlı. Gel gidelim şunu bulalım ya hemen. Oğlum en üst kata çıkacaksın. Gri anahtarı açacaksın. Gel buraya ya. Nerede bu gri? Makasın oraya gelsene, makasın oraya gel. Neredesin? Aslanım oğlum Allah belanı verecek yemin ederim ya. Gri anahtarlı heh şükürler olsun, gel kardeşim benim ya. Seni bekliyoruz daha deminden beri yemin ederim var ya, gel şuraya. Gel üst kata.
Lan Allah belanı vermesin. Beyler gözünü seveyim ya. Kaldım burada, yemin ederim bukta kaldım ya. <laughs> Kediyi bana yönlendirtin de yakalasın beni. Ne yapalım yani? Kediyi bana getirin, kediyi. Kuçu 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 kuçu. Gel bana gel. Vur kardeşim bana, akraba olalım gel. Hayret beşe bulan bir işi de beceremiyor. Akraba mı olmak istemiyorsun? Ya böyle bir kısmetsizlik olur mu arkadaş? 5 dakika burada asılı kalmayacağım ya. Lan kedicik. Lan ben böyle kısmetin tam ortasına denk geldi ya. Yemin ederim var ya. Evet arkadaşlar, az önce maalesef ki oyunumuzun tam ortasına böyle denk geldi. Aa, kaç tane Lan Allah belanı vermesin ya. 3 kere bulmuştum ya. Beyler gözünü seveyim, bir iki el atın ya. Allah rızası için tamam. Gitme gözünü seveyim. 5 tane çocuğum var benim. Allah cezanı. Düştüm mapus yollarına. Lan! Gitmeyin. Alın lan beni. Karosuna oğlum anahtarla mı açacaksın? Şakir herif. Anahtarla açılmıyor burası. Git başka bir şey bul. Huhu. Kimse yok mu? Ya sen nasıl bir kralsın yemin ediyorum var ya, Allah razı olsun ama kaç arkamızda. Kusura bakma kaçıyoruz, yanlış anlama. Arkadaş şey ettiriyorum ben, yanlış anlama. Vallahi gitti ya, yazık oldu, yemin ederim yazık oldu ya. Şimdi Allah bilir nereye spamlanmıştır. Buradaydı, almıştım. Puh. Allah belanı vermesin, kapana yakalanmış ya. Kardeşim Allah. Allah kurtarsın, ne diyeyim ya. <laughs> Biri eğer hapishanede birisini görürseniz onu almayı unutmayın ha. Adamı yakaladı ya. Elinde de şey vardı. Selamünaleyküm kardeşim ya. Vallahi kurtaracağım ama biliyorsun yani mevzuları değil mi Batu? Oğlum tamam, o anahtar kalsın, sakla kendinde kalsın. Eğer kafana geçirse şey yapamam ha. Pembe anahtar. Aha uyudu uyudu gel. Pembe anahtar aç abi şurayı. Aç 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk. Mıy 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 mıy. Oğlum açacağım mı bugün? Bekliyoruz ama. Açtığın zaman haber ver. Allah cezanı. Tamam, bu kapımızı da açmış bulunmaktayız. Ama bir tane sarı anahtar gerekiyor. En azından Allah geldi lan geldi. Bas bas. Lan ne meraklıymış yemin ediyorum ya. Batu çabuk çabuk kaç oradan. Kaç kardeşim benim. Canını kurtar yemin ederim. Dolanıyor Tom ve Jerry gibi. Hayır normal şartlarda Tom'un da bu kadar akıllı olduğunu düşünmüyordum ama bu biraz şeye takılıyor. <laughs> O görürsen yakalarsın. Sen nasıl çıktın lan tek başına oradan? Kimse de açmadı. Ne yaptın lan? Oğlum bugünü falan mı buldun? Bir ara bana da öğret ha. Çakala bak ya. Ne? Makas mı buldun? Ne ara lan? Hadi gidelim beyler. Makası bulduk hadi. Aç onu da. Hadi kardeşim benim. Kırmızı anahtar neredeydi? Az önce birisinde kırmızı anahtar vardı. Nerede o? Yefe gel buraya. Ya kardeşim benim. Al sana bir tane buraya delik koydum. Sen tamam cansın ya yemin ederim ya. Bırak onu bana. Hadi beyler gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Allah Allah edalarıyla gidiyoruz. Kedi nerede? Ben açtım abi burayı. Burayla ilgili sıkıntı yok. Dert etmeyin ama çipi yerleştirdik mi? Çip nerede? Buldunuz mu çipi? Çip aa geliyor geliyor. Koş koş geri bas geri. Çipi kaybetme sakın Batu. Sakın kaybetme. Gelme lan. Tamam tamam. Oo açtınız, hallettiniz. Gel kardeşim benim. Bak sana da burayı açtım. Yefe gel. Yefe gel kardeşim benim. Gel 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 çabuk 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 gel aslanım gel aslanım gel aslanım gel aslanım. Gel kardeşim benim. Uyudu Kamil. <laughs> Gel. Hadi beyler bitti bu iş. Yemin ederim bitti. Harbiden bak aldık biz bu oyunu, bu oyun bizde. Uyuduğu sırada biz de kaçalım. Gel kardeşim benim aç şurayı. Son nokta burasıymış kardeşlerim benim. Öncelikle açtık mı? Harikasın sen ya. Aa exit olmuş lan zaten. Ortadan atlıyorsunuz işte. Aa kaçış burası işte abi. Bak hop. Oğlum Ömer'i falan kurtarın lan 2 dakika. Aletiniz var mı? Ömer gel Ömer. Lan Ömer gelsene. Lan oğlum Şakir misin? Çık şuradan. Allah Allah gidiyoruz işte ya. Allah! Lan oğlum 2 dakika kaçışımıza mani olmaya çalışıyor bu ya. Hadi bay bay. Adama bak ya. Okey ben hazırım diyor. Ne? TV'nin içine mi gireceğiz şimdi biz? Tamamdır hazır, bu TV'yi açmalıyız.
Merhaba, benden kaçabileceğimi mi düşündün?
Aslında ben kendisinden kaçmış bulunmaktayım ama <laughs> işin komik tarafı o. Bekle Kitty nedir bu? Bunu ben biliyorum. Ne alaka, neye şaşırdığımı şu anda gerçekten merak ediyorum. Kitty şu anda bize tuzağına düşmeyeceğim diyor. Hayırdır işte arkadaşlar. Çünkü Chapter 1'da bana dediler ki en son bitme kısmında televizyona girdiğimizden bahsetti ama şu anda neler olduğunu ben de merak ediyorum. Şu anda gidiyorum galiba. Ben mi gidiyorum o sırada? Televizyonun olduğu galiba bir yere gidiyorum arkadaşlar. Ki nereye gitti bu? Gidiyorum ben şu an. Harbiden ben <laughs> nereye gidiyorum? Vallahi işin çok ilginç tarafı. Tamam açıyorum. Benim evimden derhal çıkın. Kardeşim bir sakin ol ya. Bir dakika Make konuşuyor. Make diye birisi konuşuyordu. Make kim? Bura televizyonun içerisine mi giriyorum arkadaşlar? Ve gerçekten televizyonun içindeyim. Ve şu anda galiba bir televizyon diyarının içindeyim ve konular var. Galiba Pinky'nin hangi şeyden bahsettiğinden bahsediyorum. Aa buradasın Pinky. Hoş geldin. Çabuk hızlıca kaçmalıyız diyor bana Pinky. Hayır. Supuvi mu? Sünger Bob'un oraya mı gitti? Ve ben de şu anda... Aa Penny Pink. Arkadaşlar Penny Pink gösterdi bu. Piggy ile bağlantılı olabilir mi ya? Gerçekten çok ilginç oldu arkadaşlar. Çünkü Piggy ile de Penny Pink'i çok fazla böyle hani benzetmeleri yapılıyor. Neyse. Güzeldi video. <laughs> Kardeşim cicili bicili giyinmiş. Ama biz bu oyunu bitirdik biliyor musun? Yani şu anda aslında girmemizin amacı videoyu bitirmekti. O yüzden bir güzel şöyle bir yan yana geçelim be. He? Kavgayı bırakalım gerçekten bak olmayacak bu iş. Gel abi gel. Evet arkadaşlar bunu beğenmişsinizdir. Chapter 2 Kitty GG oldu ve bitirdik tabii ki. Chapter 1'ı oynamamıştık ama umarım Chapter 3, Chapter 4 diye gider. Piggy gibi böyle 12 seriye bağlar. Biz de oynamaya devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Bay bay.